Mazi fiili zamirlere göre çekimiyle alakalı çok önemli bir tablo göreceğiz. Zamire göre mazi fiil çekimi. Bakın zamirlerimiz şunlar. Ene, ente, enti, huve, hiyedir. Şimdi bakın üç tane fiil verdik. Safera, ekele, celese. Ene'nin ene'ye göre çekimi safera'nın safer tu. Bakın burada fiile maziye bitişik şekli tu'dur. Ekeltu, celestu. Ente ya da entiye göre çekimi saferte, saferti, ekelte, ekelti, celeste, celesti. Huve'ye göre çekimi fiilin yalın haldeki çekimi zaten huve çekimidir. Safera, ekele, celese, bununla ilgili bakın şeribe, harace, dehale, alime, ketebe. Hiye çekimi ise mazi fiilin sonuna cezimli açık t ekliyorsunuz. Hiye saferat, hiye ekelet, hiye celeset diyoruz. Üç tane örnek verdik. Şeribe, harace, dehale, alime, ketebe'yi de siz bu tabloya göre ene, ente, enti, huve, hiye çekimine göre yapın. Allah'a emanet.